Evet, Türkiye Motosiklet Federasyonu olarak en fazla gurur duyduğumuz organizasyonlardan bir tanesini gerçekleştiriyoruz. Balıkesir'in Gözde ilçesi Gönen'deyiz ve Türkiye Motokros Şampiyonası'nın en güzel etaplarından, en iyi şartlarda hazırlanmış etaplarından bir tanesini tüm izleyicilerimize ve motorsporları severlere izletiyor olacağız. Bugün 110'un üzerinde kaydımız var ve mutluluk verici olan en önemli husus şu ki Türkiye Motosiklet Federasyonu'nun artık motokros yarışlarında %50'nin üzerinde çocuk ve genç diyebileceğimiz nitelikte sporcularımız yarışıyor. Bu da önümüzdeki yıllarda bir Avrupa şampiyonunu, bir dünya şampiyonunu, motokros parkurlarından çıkmış bir dünya şampiyonunu görebileceğimiz anlamına geliyor. İşte bu etrafındaki gençler, çocuklar yıllardır motokros yapan, aileleri tarafından da desteklenen yavrularımız, çocuklarımız. En önemlisi ülkelerinin Türkiye olduğunu ve ülkelerine hizmet etmeleri gerektiğini hakkıyla bilen çocuklar bunlar. Ve bayrağımızı gönderde dalgalandırmak için çalışan, İstiklal Marşımızı okumak için çalışan ve çaba gösteren evlatlar. İnşallah Türkiye Motokros Şampiyonası en önemlisi tabii ki bir yönüyle de seyircilerin ne kadar yoğun olduğu bizim için çok önemli. Çünkü sporcuların aslında motorları kadar alkış ve izlenmeleri de çok önemli. Dolayısıyla umut ediyorum ki bugün ve yarınki organizasyonumuzda Gönen ve civarından çok ciddi miktarda seyirci gelecek ki Gönen zaten herkes tarafından bilinen bir parkur ve motocross'un da yerleşik bir kültür olarak oturmuş olduğu bir yer. Umut ediyorum güzel bir organizasyon tüm motorsporları severlere izleteceğiz. 101.
Kaç kişi yarışıyorsun Aslan?
50.
Kaç yaşındasın? 7,5. Hangi motorla yarışıyorsun? Şu ekipmanın ismi ne?
Say bakalım.
Kolluk. Şu?
Diğerlerini say, diğerlerini say.
Tamam. Bu kadar.
Evet, Türkiye Motokros Şampiyonası'nın dördüncü ayağını Gönen Şakir Şenkalaycı Motokros pistinde gerçekleştireceğiz. 100'ün üzerinde sporcu katılımımız var. Avrupa'da yarışan sporcularımız var. Türkiye'de koşturan, şampiyona kovalayan çok ciddi küçüklü, büyüklü sporcularımız var. Mükemmel bir parkur hazırladık. Bir hafta sonra Yunanistan'da Avrupa Şampiyonası'na da Türkiye'den birçok sporcu katılacak. Hem onun antrenmanını yapıyoruz hem de Türkiye Şampiyonası'nın dördüncü ayağını gerçekleştireceğiz. İnşallah yarın yarışlarda kazası belası bir sonuç alır. Güzel bir günle sezonu günü kapatmayı hedefliyoruz.